Belediye bağlı olan kuruluşlarda bir 2000'e yakın taşeron işçi var. Bu taşeron işçilerin 10 günlük sigortaları yatırılıyor. 20 günde işsizlik fonunda işsizlik fonu adı altında işsizlik ödemesi yapılıyor bu taşeron işçilerin. Şimdi bu durumda yani belediyenin artık işçiye, personele verecek maaşı yok. Bir de ikincisi, yani biraz önceki encümene yetki konusunda da yani yine yerlerin satılması için şey yaptılar.
Evet. HDP grubu olarak reddettiniz.
Bir yetki istediler. Her ay meclise encümen yetkisi veriyor. Satılacak yer kalmadı. Artık pratiş caddeleri satacağız, parkları satacağız. Biz halkın malına sahip çıkmaya çalışıyoruz HDP olarak. Biz kesinlikle burada yani usulsüzlüğe, yanlışa biz her zaman karşı geleceğiz. Kesinlikle bu taşeron işçilerle ilgili diğer konu ise, tamam mı? 2020 yılının Ocak ayında enflasyon farkları maaşa yansımaması durumu var. 6. ayda sözleşmenin imzalanması lazım. 6. aydan devamlı bilirkişi raporlar olduğu halde bunu hep erteliyorlar. Şimdi bu işçilere bağlı olduğu sendikalar ise işverenin temsilciliğini yapıyorlar. Yani orada emekçinin, çalışanın haklarını savunmuyor. Biz de HDP olarak biz her zaman emekçinin yanındayız. Sendikalar ağalık yapsa da biz bu emekçilerin haklarını savunacağız. Teşekkür ederim.
Verirken biz nerenin satılması, ne kadar satılması gerektiği dair bir araştırma yapamıyoruz ne yazık ki. Geçen ay da böyle oldu. Bundan sonraki aylarda da sanırım böyle olacak. Bize bu konuyla ilgili detaylı bilgi verilmediği sürece Saadet Partisi olarak bu satışlara izin vermeyeceğiz Sayın Başkanım. Arz ederiz.
Peki, çok teşekkür.
Önce de biz fikrimiz belliydi. Encümende eğer bir sonraki dönem Mart ayında oluşacak olan yeni komisyonlarda ve encümende arkadaşlar Büyükşehir Belediye Meclisi bize bir üye verirse bizim oyumuzun rengi değişir. Ama bu süreçlerde encümene yetki verme noktasında encümende arkadaşımızın olmamasından kaynaklı biz böyle gündemlere destek sunacağız.
Peki, çok teşekkür etmeyenler, evet, oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Teşekkür ediyoruz.